Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoda da beraberiz arkadaşlar. Uzun süredir video gelmiyor, bunu biliyorum. Ee, şimdi yeni videolara başladım arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün size çöl köyü bulmayı, bir de böyle bir değişik renkli dağ var arkadaşlar. Bazen dağ da olmuyor, bilmiyorum. Şimdi o dağı bulmaya gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar buraya Legend yazıyoruz. Legend Legend of Luge yazıyoruz. Yanlış yazmış olabilirim. Bilmiyorum, bakalım. Oraya yazdım. Evet arkadaşlar, böyle değişik kumlar var. Mesela şurası arkadaşlar. Bir değişik bir şey. Değişik bir dağ var böyle. Arkadaşlar bu arada görmedim değil. Şöyle bir yer var ama hiç yere gitmiyor. Diğer dağın diğer tarafından çıkıyor. Şurada da bir şey yok. Şöyle bir çıkalım. Ondan sonra şurada bir tane giriş var. Onu da gördüm. Burada da bir şeyler var ama. Şu aya hiç takılmak istemiyorum arkadaşlar, o yüzden. Kırdım buradan nereye çıkıyor? Buradan böyle bir yer var. Ondan sonra arkadaşlar köy hemen şurada. Demir şey var. Arkadaşlar şöyle altına bir tane şey koyayım. Şu sandığın içinde arkadaşlar normalden daha değişik şeyler var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İki tane, iki üç tane emerald, yani zümrüt, bir tane neydi onun adı arkadaşlar unuttum, elma, evet, iki tane de ekmek var arkadaşlar. Yakın böyle arkadaşlar. Arkadaşlar ben geçen girdiğimde şurada iki tane köylü, köylünün üstünden kalp çıkıyordu. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Yine böyle bir kalp çıkıyor. Ne oluyor hala anlamış değilim.
Evet arkadaşlar, yine oluyor. Öldürün bunları. Evet, öldüler. Evet arkadaşlar, bu da biçiyor oraları. Bir şeyler yapıyor işte. Neyse. Arkadaşlar, daha böyle çok değişik kumlar olduğu için bunları alabilirsiniz. Değişik değişik kumlar var. İşte böyle arkadaşlar, benim videom da bugünlük bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bir Survivor serisine başlamıyorum. Ee, bu da yarın gelir herhalde. Evet, yarın tatil olduğu için yarın gelebilir arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça